Seçimden önce bambaşka bir Erdoğan, seçimden hemen sonra bambaşka bir Erdoğan. Faiz lobisi vardı. Faiz lobisi Erdoğan'ı yıkmak istiyordu. Seçimden önce böyle bir propaganda vardı. Seçim oldu, bir gün geçti. Bir baktın seçimden sonra ekonominin başına komiserler atandı ve faiz lobisi sanki Erdoğan'ı yıkmamış da Erdoğan'la anlaşmış gibi ne istiyorlarsa onu yapmaya başladılar. Şu anda son yirmi yıllık tarihimizin en yüksek faizini ödüyor Türkiye. Bakıyorsun seçimden hemen sonra dolar yüzde elli artmış. Araba alacaksın yüzde elli zamlandı. Konut alacaksın yüzde elli zamlandı. Ne arıyorsan yüzde elli zamlandı. Seçimden hemen sonra. Ama bugün millet Erdoğan'a oy verdi şunun için değil mi? Ya bir istikrar sürecek. Bir de Erdoğan çok sözler verdi. İndirimler yapacak, maaş zamları yapacak, ülke refahı artacak. Bu beklentiyle oylar verildi. Ama bakıyorsun adeta kandırıldık. Hani bugün seçim olsa başka saikler ortaya konularak yine yüzde elli geçilebilir. Geçilemez diyemem. Ama mantıklı normal şartlarda yüzde bir alamaz. Böyle bir ülkeyi pozisyona getirdi. Seçimden hemen sonra faiz arttıracaktın, seçimden önce arttırsaydın. Zamlar yapılacaktı bir sürü şeye. Seçimden önce yapsaydın. Niye yapmadın? Ne yaptılar, ne ettiler? Dış güçlerle savaşıyoruz dediler. Faiz lobisiyle savaşıyoruz dediler. Bakın bütün dünya karşımızda dediler. Seçim kazandılar. Hemen arkasına faizleri arttırdılar. Boy boy Netanyahu ile fotoğraflar verdiler. Akdeniz'de İsrail'le birlikte sondaj çalışmalarına başladılar. Ya bu nasıl bir mantık? O zaman kandırıldık ey halkım. Yani sonuç buna gelmiş oldu. Biz kandırıldık.